Amirim,
Bana iyi bir şey söyle.
Kaan'ın telefon takibinden en çok gittiği yerleri tespit ettik.
Netice?
Netice şöyle amirim. Şurası amirim. Araba deposundan sonra en çok gittiği yer.
Gel gel uzak kalma gel Bahar gel. Gel artık açık olalım, kasmayalım canım. Kaan'ın olduğu gittiği yerlere bakıyoruz. Bilmediğimiz bir yer varsa yoklayacağız. Söylersin Altan'a.
Amirim,
Ne? Söylemez misin?
siz benim yerimde olsaydınız benim yaptığımı yapmaz mıydınız?
Çok haklısın tabii. Eğer vicdanın da rahatsa iki kere haklısın. Ee?
Bir araba tamircisine gidiyor amirim.
Araba tamircisi.
Evet.
Biliyor musun burayı?
Biliyorum.
Burada olabilir mi Kaan?
Arandığını biliyor. Oraya gideceğini sanmıyorum.
Sanmıyorsun. Tamam bulduk. Haydi. Kalkın oraya gidiyoruz. Hadi toparlan. Ne o? Gelmiyor musun?
Toplanıyoruz hadi.
Çayımız da olmuş. Otur otur. Ne yapıyoruz? Sen bana onu anlat. Yeter mi deme?
Yeter yeter. Vallahi doktor amca, ben bu sefer seni işin içine katmak istemiyorum.
Ha?
Yani yanımdasın eyvallah da.
Tabii ki yanındayım. Sen de pes edecek çocuk değilsin.
Değilim değilim de. Bu sefer manzara pek iyi değil. Ben hapse girmesine girerim, bilmediğim yer değil. Ama bu cinayet benim üstüme kalırsa ben yanarım ya.
E ben de onu diyorum. Ne yapıyoruz dediğim bu işte. Sen öldürmedin. Kim öldürdü?
Terzi.
E yesene oğlum.
Canım istemiyor.
Hadi yumul yumul. Seni hapse düşüren tezgahın içinde bu adam yok muydu?
Var. Yani ne kadar içinde ne kadar dışında bilmiyorum ama var. İşte bir yakalasam onu çökeceğim de.
Çökelim. Bu terziyle ilgili çok tevatür var. Hikayesi çok. Ne kadarı yalan, ne kadarı sahi aklım ermedi. Ama şunu anladım ki herif karanlık. Herkesi korkutmuş.
E fragmanı bırak da filme başla. Neymiş?
Babası namlı bir tetikçiymiş. Bunun yanında yetiştirmiş.
Kimmiş?
Bununla da terzi. Adını babasından almış.
Allah Allah. Niyeymiş?
Babasını öldürmüş. İşleri devralmış, adı da ondanmış. Bak, bunlar yalan dolan olabilir. Millet seviyor uydurmayı. Ama şurası kesin. Herif psikopatın teki.
Vardır illa bir zaafı.
Vardır illaki. De bana anlatanlar bilmiyordu. Şöyle manyak, böyle hasta anlatıp durdular.
Vallahi hastayla hasta, manyakla manyak olurum. Benim hayatım kaymış be. Doktor amca. Benim bu adamı bulmam lazım. Doktor amca, senden ricam şu terziyle ilgili ne kadar hikaye varsa dinle. Oradan mutlaka bir şeyler çıkar bize.
Merak etme. Eskilerden bir tanıyan çıkar.
Ben bir süre ortalardan kaybolacağım. Bana ulaşmak istersen...
Yok, bana anlatma aslanım. Bilmeyeyim daha iyi vallahi. Hırlısı gelir, hırsızı gelir. Lazım olursam gelirsin buraya.
Seni konuşturamazlar doktor amca. <laughs>
Millet seviyor böyle hikayeleri. Vaktiyle gençtik. Bir kere daha yapabilir miyim? Hakikat bilmiyorum. Konuşmamak başka, bilmemek başka. Bildiğini söylememek daha başka. Sen iyi olduğunda bana haber ver, yeter. Çırak çalıyor.
Evet Bahar, anlat bakalım.
Mekan burası amirim. Ana giriş şu sokakta. Arka depo kısmı da şuradaki dar sokağa açılıyor.
Yani?
Yani eğer şahıs içerideyse iki çıkışı da kapatmamız halinde bir yere gidemez.
Şahıs. Güzel, peki. Aytekin, Ali Mert, siz benimle arkaya geliyorsunuz. Siz üçünüz de önden, tamam?
Ben?
Sen sağa müşahede olarak izliyorsun. Yürüyün. Aytekin köşeye al. Ali yürü, önden. Arkamda kal.
Şş, gençler, polis, hadi boşaltın sokağı hadi.
Abla merak etme, aksiyon olmayacak.
Olmasın. Hadi yürüyün, hadi evinize, hadi.
Aynı anda giriyoruz. Dikkat. Şimdi.
Hayırdır arkadaşlar? Bir yanlışlık olmasın.
Kaldır elleri, kaldır efendi. Sallanma. Biz bu Kaan Karabulut'u arıyoruz.
Başına bir şey mi geldi? Aman komiserim yapmayın.
Bak hele, aynı nameler. Sen bu Kaan'ın nesi oluyorsun?
Çocuk bize emanet komiserim.
Hı.
Baba yarısı sayılırım.
Aytekin?
Yok amirim.
Hmm. Bahar, senin şahıs yok burada. Biz bu Kaan'ı nerede görürüz amcası?
Bende bir telefon numarası var ama arayayım mı?
Yok yok, İstemez. Kırmızı. Senin mi?
Müşterinin komiserim.
Hmm. Aç bakalım bagajı. Aç aç. Aç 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 aç. Hop.